Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Sadakallahül azim. Aziz dostlarım, Rabbimiz Nisa suresi ayet 103'te böyle buyuruyor. Muhakkak ki namaz vakitlendirilmiş olarak müminlerin üzerine farz kılınmıştır. Yüce Allah'ımızın ilahi emri bu. Beş vakit namazı kılmamıza dair vakitli olarak üzerimize farz kılındığını böyle buyuruyor. Değerli dostlarım, bazen şeytan sağdan yaklaşarak insanları sanki bir hayır yapıyor, iyilik yapıyor gibi kandırma yolunu en kolay şekilde müminlere yutturuyor. Örneğin hani hayırlı bir iş gösteriyor. Ben bir şey yapmıyorum diyor zaten. Ben ufak bir vesvese veriyorum diyor. İnsanlar severek bu hatayı işliyorlar. Günahları bilerek, isteyerek, severek günahlara giriyorlar. Benim fazla bir dahlim yok. Zaten şeytan inne şeytane kânet zayıfa. Şeytanın vesveseleri zaten gücü, dahli çok zayıf. Ama insanlar en ufak bir şeytani vesveseyle en büyük günahları nefislerine uyarak rahatlıkla işleyebiliyorlar. İşte şeytan sağdan yaklaşır bazen denmesinin sebebi, hikmeti de budur. İnsanlara doğru yolu gösteriyor gibi hareket ederek insanları maalesef büyük günahların altına itiyor ve günah çukurlarına sükût ettiriyor sevgili dostlarım. Evet, işte burada da böyle. Namazın iyi olduğunu iddia eden bir yüksek makamdaki bir paşa, büyük mevkide olan bir kişi gelerek diyor ki, her zaman insanların içine atılan vesveselerden bir tanesi bu ki çok önemli bir vesvese. Bir zaman sinnen, yaşça, cismen, vücud olarak ve rütbeten, rütbeli, makamlı, yüksek mevkilerdeki bir insan bana dedi, namaz iyidir. Fakat her gün her gün bitmediğinden her gün her gün bitmediğinden beşer defa kılmak çoktur, bitmediğinden usanç veriyor. Bakın ne yapıyor? Namaz iyidir, iyi ama bitmiyor diyor ya adam. Her gün kıl kıl 5 defa. Bak ne yapıyor? Önce iyidir diye şeytan gibi sağdan yaklaşıyor ve kendini kabul ettirmeye, bir haklılık payı çıkarmaya çalışarak müminleri böyle kandırmaya uğraşıyor değerli dostlarım. Bitmediğinden her gün kıl kıl 5 defa bitmediğinden usanç veriyor. Baş olmuyor ki şeklinde büyük bir desiseyle, hileyle inanan insanların beynini bulandırıp aklını karıştırıyor, itikatını sarsıyor, namaza dair olan saygısını azaltıyor veya bitiriyor değerli dostlarım. Çok tehlikeli bir durum.
O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. O zat gitti. Ama sonra ben kendimi şöyle bir dinledim. Baktım ki nefsim de ondan yana çıkıyor. Aynı şeyleri söylüyor. Ve ona baktım, gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı ders alıyor. Yani nefsin hoşuna gidiyor bu iş. Ya beş defa günde kıl kıl bitmiyor. Acaba bir çıkarı, bir akarı kokarı efendim bir azaltması, bir hafiflemesi olabilir mi diye nefis ne yapıyor? İsyan vaveyları çıkartmaya başlıyor. Acaba diyor. Acaba dedi, tereddüte düştüğü zaman zaten iş yandı değerli dostlarım. Evet, tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım ki o zat o sözü bütün nüfus emmarenin kötülükleri emreden nefislerin namına söylenmiş bir sözdür bu. Kötülükleri isteyen, kötülüğü isteyen, dinden uzaklaşmayı isteyen, nefsi ve şeytanın yolunda yürümeyi, nefis yolunda zevk-i sefa içinde dünyanın geçici dünyadaki zevk-i sefanın kıymeti ne olacak ki? Bir anlık mesele, bir efendim tadımlık bir meselede anında biten ve bittiği o lezzetin içinde de zehirler saçan tehlikeli bir tadımlık. Bu bitmiyor, tükenmiyor işte bir anlık mesele. Nefsin bu dünyadaki istediği bu. Tonlarca gelecekteki efendim mükafatları o andaki hazır bir anlık şeye terk edip onu ona tercih edip kendini sükût edip nefsinin yolunda dalıp kötülüğe girebiliyor değerli dostlarım. Nefsin özelliği bu. Evet. Veya ona söyletti. Ya bu söylendi bu söz veyahut da ona söylettirilmiştir. Evet. O zaman ben dahi anladım. Dedim ki madem nefsim emmaredir, madem nefsim kötülüğü emrediyor, nefsimden kötülük geçiyor, nefsim kötülük taraftarıdır, kötülüğe kaygandır. Öyleyse nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım diyerek efendim değerli dostlarım namazın, beş vakit namazın kılınmasına dair beş çok mühim bir beş tane ikazı inşallah bir bir burada irdelemeye çalışacağız. Dedim ki ey nefis, cehli mürekkep içinde, cehli mürekkep nedir? Cahillik, zır cahillik. Bir şey bilmediği, bilmiyor. Bir şeyden haberi yok. Cehli mürekkep içinde, cahiliye mürekkep içerisinde Adam ben okudum, okumuş cahiller memlekette çok çoğaldı. Kaç tane fakülte bitirdim diyor ama dinden imandan haberi yok. Efendim okumuş cahil deniyor bize bunda. Bunların makamları, bunların vasıfları, özellikleri bu. Her şeyi biliyor ama ebedi istikbaline dair ilahi efendim emirlerden, görevlerden zerre kadar haberi yok. Bu okumuş cahil, cehli mürekkep içinde, nefis de öyle zaten, efendim tembellik döşeğinde zor olan hani yazda kışta efendim vakitli vakitsiz abdest al, namaz kıl durmadan işlerin arasında böl bilmem ne falan, nefis tembelliği sevdiğinden bu zahmete katlanmak istemiyor. Ve gaflet uykusunda, bir de gaflet uykusu öyle bir uykuya dalmış ki ancak ölünce uyanacağı bir dünya hayatının çekici gaflet uykusunda üzerini ağır bir perde kaplamış, onu nefsin yolunda, tembellik döşeğinde, cehalet döşeğinde uyutuyor. Gerçeklere karşı sırt dönüp kulağını hakikatlere tıkıyor. İşte gaflet, hakikatlerden kaçmak, habersiz olmak, haberi olmamak, bildiği halde kaçabiliyorsa, bunlara sırt çevirip kulak tıkayabiliyorsa, işte bu nefis öyle bir zalimdir ki bu nefsin zulmünün kafasını kırmak, beynini dağıtmak için 5 tane ikazı benden işit. Nefis ancak bu ikazların ışığında susabilir ve o cehalet döşeğinden kalkıp gaflet uykusundan uyanma imkanı olabilir. Birinci ikaz. Ey bedbaht nefsim, bedbaht, talihsiz, kötü ve nasipsiz kötülüklere düşmüş nefsim. Acaba ömrün ebedi midir? Acaba ömrün ebedi midir? Sen bu dünyada ebedi kalacağını mı zannediyorsun? Hiç kati senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Değerli dostlarım, insanların ömrü bulunduğu andır. Geçmiş zaten geçmiş. Geleceğe dair bir dakikalık elimizde bir senet var mı? Aniden başımıza gelen bir olayla ve entübe olabiliyoruz veyahut da ölüp gidip kalp krizinden şundan bundan bu dünyayı terk edebiliyoruz, ömrümüzü bitirebiliyoruz. Zira onun vakti geldiğinde ne bir saat ileri ne bir saat geri, nasıl emredildiyse anında, dakikasında Azrail aleyhisselam görevini yapar, ruhumuzu yedi eminine alır, efendim sağlam emanetini alır, Rabbimize takdim eder değerli dostlar. İşte bu böyleyken sen hala kendini hiç ölmeyecek zannediyorsun ey nefis. Ne zaman erken? Var mı elinde yarına çıkacağına dair bir senet? Yok.
Bir saat sonrasına kadar yaşayacağımıza bir berat, bir kati, bir belge var mı? Yok. Hiçbir şey yok. Efendim pamuk ipliğine bağlanmışız. Her an ecel gelebilir, ölüm gelebilir. Bunu bile bile sen nasıl bu dünyada ebedi kalacağını zannediyorsun? Ey bedbaht nefis! Sana usanç bu veriyor. Bundan dolayı sen usanç veriyor. Namazdan, abdestten çekiniyorsun. Hayır yoluna koşmaktan, o yolda gitmekten çekiniyorsun ve duyarsız davranıyorsun. Sana usanç veren tevehhümü ebediyettir. Sen zannediyorsun ki gaflet uykusu içinde ben bu dünyada ebedi kalacağım zannettiğinden dolayı sana usanç veriyor. Usanç veriyor. Evet. Onun için nazlanıyorsun. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Senin keyfine göre bu dünyada sanki temelli kalacakmışsın gibi bir havaya giriyorsun. Keyfin öyle istiyor. Ama bu dünyada temelli kalan hiç var mı? 1000 sene yaşayan peygamberler, sultanlar bu dünyadan gitmediler mi? Kim kaldı bu dünyada? Hangi peygamber kaldı? Hangi Allah'ın dostu kaldı? Allah'ın hangi dostu kaldı? Allah'ın hangi düşmanı kaldı? Dostları, düşmanları, peygamber hepsi, çünkü külli nefsin zâikatil mevt. Bu dünyada her nefis ölümü tadacaktır. Bundan kurtuluş yoktur. Rabbimizden gayrı dört büyük melek, hatta Azrail aleyhisselam dahi ölümü tadacaktır. Ölümden kurtuluş yoktur. Çünkü ölüm aslında ölüm değil, uyanıştır. Yaratan Rabbimize kavuşmanın adıdır ölüm. Bu dünyadan geçici olarak başka bir devri aleme giriyoruz. Rabbimize kavuşmak için bu ölüm gerçeğini tatmak diyor zaten. Yok olup gideceksiniz demiyor. Tadacaksınız diyor. Tadıp tadın farkına varacaksınız. Tadıp geleceksiniz Allah'ın huzuruna. Tatmak demek ne demek? Daha hayatınız devam edecek demek. Ama başka yerde, başka surette, ahirette devam edecek manasındadır. Değerli dostlarım, öyleyse nazlanmanın, keyif için bu dünyada kalacağını zannetmenin, bu şekilde ibadetlere duyarsız kalmanın efendim hiçbir manası olmadığı gibi büyük bir felaketin kapısını çalıyoruz demektir. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Faydasız gidiyor. Elbette onun 24 saatten birisini efendim hakiki bir hayatı ebediyenin, ebedi hayatın, gerçek bir hayatın saadetine medar olacak, sebep olacak güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, seni usandırmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike hareketlendirmeye sebep olur. Sen efendim ömrün boşu boşuna gidiyor. Gideceğini bile bile faydasız, lüzumsuz, hani gidilecek yere bir şey, bir hediye getirilir, bir hazırlık yapılır.
Kabir sen, ölüm senden ne istiyor? Kabir senden ne istiyor? Ahirette niye ahirete gidiyoruz? Neden geldik bu dünyaya? Niçin geldik? Bu dünyadaki görevlerimiz nedir? Niçin gidiyoruz? Neden kabre giriyoruz? Gideceğimiz yere ne getirmemiz lazım? Niçin bu dünyada imtihana tabi tutulduk? İşte bütün bu soruların cevaplarını vermek, ciddi bir şekilde araştırıp vermek yerine sen uyu uyu, uyu uyu, yat, yat yat uyu, ot saman ol bu dünyadan git. Efendim zannediyor musun ki sana verilen nimetlerin hesabı sorulmayacak mı zannediyorsun? Öyleyse namaz, ibadetler seni uyandırıcı, en ciddi şekilde uyandırıcı, teşvik edici, hatta sevdirici, bir an evvel ahirete gitmek için efendim tutunacağın kuvvetli ip olması lazım. Rabbimize kavuşmak için sen bu ipleri sımsıkı tutman lazım ki bir an evvel gideceğin yere git ve orada yüzün kara çıkmasın. Ne mutlu bu gerçeği bu şekilde anlayabilen güzel kullara. Rabbim hepimizi onlardan eylesin sevgili dostlarım. Evet.